Merhaba değerli arkadaşlar, değerli öğrencilerim. Ben Cengiz Sakmanlı, kırk üç yıllık İngilizce öğretmeni. Hoş geldiniz. Şimdi geçiyorum öteki sayfaya arkadaşlar. Geçiyorum öteki sayfaya. Dikkatle dinleyin benim. Çok hassas bir konu olduğu için hızlı gidemiyorum ben burada. Arkadaşlar bazen de bazen de özneler iki tane olabiliyor. Özneler kaç tane oluyor? İki tane oluyor. İki tane olduğu zaman subject yani. Subject iki tane olduğu zaman arkadaşlar biz bu subjectlere compound subject diyoruz arkadaşlar. Compound subject. Compound subject yani birleşik subject diye geçiyor. Bazen de iki tane geçiyor bunlar. Mesela Ayşe and Ahmet diye geçiyor mesela. Mustafa and his wife mesela. Mustafa ve eşi anlamında geçiyor. Compound subject. Şimdi compound subject iki veya daha fazla özne olduğu zaman bunlara biz compound subject diyoruz. Örnek vermek gerekirse örnek vererek daha iyi anlayacaksın. Çünkü örnek olmadan mümkün değil yerine oturması. Dogs and cats sometimes enjoy living together. Burada bizim subject'imiz ne arkadaşlar? Dogs and cats sometimes bizim subject'imiz. Peki o gerisi ne oluyor? Enjoy living together ne oluyor?
Predicate.
Yük.
Peki buradaki benim esas yani esas subject'im ne? Simple subject'im. Simple subject'ler biri dogs, biri cats.
Yüzde.
Ama ikisi bir araya geldiği zaman işte buna compound subject diyoruz. Şimdi anlayabildiniz mi ne demek istediğimi? Predicate'deki enjoy living together'daki bunlar ne yapıyorlar? Enjoy. Enjoy
Enjoy.
Enjoy.
oluyor bunun main verb. Esas fiili oluyor değil mi? Esas fiili oluyor.
Evet.
Şimdi bir başkasını veriyorum arkadaşlar. The giant tree bent and swayed efendim in the wind. Şimdi buradaki subject ne arkadaşlar? Subject, ana subject, büyük, büyük subject. The giant tree. Rüzgarda diyor eğildi ve sallandı yani anlamda söylüyor.
Hı hı.
Sallandı. Öteye beriye sallandı. Evet. Peki burada compound subject var mı? Burada yok.
Evet.
Compound verb var. Şimdi anlayabildin mi ne demek istediğim benim? Yani compound subject olabildiği gibi compound verb olabilir.
Hı hı.
Bent'in kendisi main verb. Sway'in kendisi main verb. Ama bent and swayed olduğu zaman iki tane fiil, hatta üç tane, dört tane, beş tane fiil bile olabilir. O zaman ne oldu? Bu da compound verb oldu. Şimdi cümlelere bakarken böyle bakarsanız önce ikiye bölün, ondan sonra kimdir onu bulun. Eğer iki tanesi de compound oluyor. Öteki taraftaki fiiller de iki tane, iki tanesi o da compound oluyor. Aradaki farkları anlayabiliyor musunuz arkadaşlar ne demek istediğimi? Bent and sway, swayed demek ki neymiş? Compound verb. Ama dogs and cats de compound subject. Yani subjectler bir tane de olabilir. Subjectler iki tane, üç tane, beş tane çok da olabilir yani. Okey. Ona göre değerlendiriyorsunuz. Şimdi Cümlenin kaç tane parçası var arkadaşlar? İki. Neydi? Subject, predicate.
Subject ve predicate. Predicate.
Subject nereye kadar geliyordu arkadaşlar? Subject nereye kadar geliyordu?
Fiil,
Fiili kadar.
Verbe,
fiile kadar.
Kadar.
verbe kadar.
Fiile kadar geliyor. Fiile. Fiil ve sonrası ne oluyor?
Predicate.
Predicate.
Ha.
Predicate.
Peki subject, simple subject bir tanedir değil mi? Simple subject bir tane,
Evet.
Evet.
main verb bir tane. Peki compound subject deyince ne demekti?
İki veya daha fazla.
İki veya daha fazla.
Birden fazla.
Evet, birden daha fazla subject olursa işte buna biz compound subject diyoruz.
Compound subject.
Peki compound verb ne demek arkadaşlar?
Fiil.
Birden fazla fiilin olması. Peki, peki. Predicate'de en önemli kelime nedir? Main verb, evet. Subject'teki en önemli kelime nedir? Main subject, simple subject.
Simple subject.
Simple subject. Simple subject olabildiği gibi compound subject olabilir, compound verb de olabilir öteki tarafta predicate'de. Bunu anlayabiliyor muyuz ne demek istediğimi? Beraberce cümleleri çözmeye başlayacağız. Şimdi güzel cümleler yazacağım. Bakayım bu cümlelerde biraz beyin jimnastiği yaptıracağım size. Çünkü bunları yapa yapa çok daha iyi yerine oturacaksınız. Bakın yazıyorum cümleyi. fifty-three officers. Önce bir bakın arkadaşlar. Siz de yazın bu arada. Received medals at the Police Department Award Ceremony. Şimdi bu cümleyi yaptım, bitirdim. Burada bizim subject ve predicate diye ayırmamız gerekiyor ya arkadaşlar. Subject'i cümlenin neresi arkadaşlar?
Fifty-two officers.
fifty-three officers. Diyor ki Emniyet Müdürlüğü ödül töreninde elli iki tane elli iki tane memur diyor, madalya aldı diyor.
Memur madalya.
Evet.
Evet.
Polis Departmanı Emniyet Müdürlüğü. Emniyet Müdürlüğü ödül töreninde, seremoni neydi?
Hı hı.
Tören anlamına geliyor. Ödül töreninde elli iki tane polis madalya aldı diyor.
Evet.
Simple subject ne?
O, officer.
Officer.
Artık received'den itibaren ne oluyor? Received medals at the Police Department Awards.
Predicate.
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 Peki predicate'deki en önemli fiil nedir?
Predicate.
Receive.
Demek ki burada simple subject, bakın simple subject, officers.
Officer.
Bir de bunların çoğul mu tekil mi olduğunu iyi bilin. Çünkü fiille bunların anlaşmaları lazım. Fiille anlaşmaları lazım. Peki main verb'ü söyleyeyim bir de. Received. Evet. Nereden ayıracağınızı biliyorsunuz subject ve predicate olarak. Ayrıca onu subject predicate ayırdıktan sonra simple subject ve aynı zamanda öteki tarafta da ne arıyoruz? Main verb arıyoruz. Tabii simple subject ararken biz orada compound subject de bulabiliriz. Onu da kafa aklınızda tutmaya çalışın. Ne bileyim biz main verb ararken orada compound verb de bulabiliriz. Yani iki tane birden, üç tane birden fiil de bulabiliriz. Cümlelere böyle bakmaya çalışın. Şimdi başka bir cümle vereceğim. Biraz daha zor bir cümle vereceğim. Bakın. Bored with the grown up conversation, little Amy fell asleep under the kitchen table. Şimdi burada bana, burada bana subject'i bulun. O devasa subject'i bulun bakayım. Little Amy, Amy'ye kadar cümlenin subject'i değil mi arkadaşlar?
Subject'i. Evet hocam.
Peki burada bu kocaman subject'i bulduk. Burada subject'i bulduk. Fell asleep under the kitchen table ne? Predicate yüklem yani.
Predicate.
Peki ben burada, ben burada şimdi simple subject'i bulmaya çalışıyorum. Nedir simple subject? Amy, evet Amy doğru. Peki burada öteki tarafta yüklemde ben neyi bulmaya? Ana fiili bulmaya.
Feel. Felt.
Fell, evet. E hocam fell asleep o. Fell asleep çocuklar bir şeydir söyleyin. E, phrasal'dır. Onun kökü fell'dir.
Feel.
Yani fall'dur esasında. Fall ama ikinci halini fell almış. Şimdi ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bored with the grown-up conversation, comma, little Amy fell asleep under the kitchen table. Şimdi cümleye bakarken ikiye bölmeyi bir kere becermeniz gerekiyor. İkiye böldüğün zaman cümle kendiliğine ortaya çıkacak. Bu bizim birinci cümlemizde arkadaşlar. Bu bizim birinci cümlemizde. Bu da bizim ikinci cümlemizde. Şimdi geçiyorum. Geçiyorum ötekine arkadaşlar. Şimdi çok daha zor bir şey soracağım. Bakayım burada kim çözebilecek? The number of business in this country has increased every year for the past decade. Önce subject'i bulun. Country'ye kadar orada i'ni bitişik yazmışım yanlışlıkla, kusura bakmayın arkadaşlar. The number of business in this country. Oraya kadar subject değil mi?
Evet.
Şimdi devam ediyorum. Gerisi ne? Has increased every year for the ha, predicate değil mi?
Predicate.
Şimdi arkadaşlar iyi dinleyin beni. Anlamı ne bu cümlenin? Tercüme edebilecek var mı bize? Bu ülkedeki iş yeri, number o da sayısı. Bu ülkedeki iş yeri sayısı son on yılda, bak for the past year, son on yılda değil mi?
Her yıl arttı mı?
Son on yılda her yıl artmıştır diyor.
Hı hı.
Son on yılda her yıl arttı anlamında.
Artmıştı.
Şimdi peki the number of business in this country buraya kadar subject'i.
Arttı.
Peki bana burada bana burada simple subject'i bulabilecek var mı?
Business.
Bence number, number hocam.
Peki son on yıl, son yılda bir dakika son on yılda her yıl artan şey ne?
Number.
Sayısı arttı arkadaşlar.
Sayısı arttı, sayısı.
Evet, evet.
Sayısı arttı. İş yeri artmadı.
Sayısı.
İş yerinin sayısı arttı. Bakın görüyor musunuz subject ne burada?
Evet.
Siz o number'a göre gidiyorsunuz. Ne ötekine de nasıl yaptı? Neyi yaptı anlamda geçiyor değil mi? Neyi yaptı? Güzel. İş yerinin sayısı arttı. İş yeri arttı demiyor. Sayısı arttı diyor. İş yerinin sayısı. E hocam iş yeri anlamına ya. Ama bir dakika şimdi. Evin kapısı derken arkadaşlar, evin kapısı. Evden mi bahsediyoruz, kapıdan mı bahsediyoruz?
Kapıdan bahsediyoruz.
Ya, ya mesela okulun camları derken okuldan mı bahsediyor, camlardan mı bahsediyor?
Cam. Camlarda.
Yani bu ülkenin, değil mi? İş yeri sayısı değil mi? Bu ülkedeki iş yeri sayısı. Peki has increased every year for the past decade neydi arkadaşlar?
Predicate.
Predicate verb.
Peki bu yüklemdeki bize main verb nedir?
Evet. Increased.
Has increased diye söylemen lazım.
Yani yardımcı fiilleri de söylemek zorundayız, öyle mi hocam?
Şimdi çünkü niye? Çünkü niye? O increased past tense'de de kullanılabilir, değil mi? Ama
Ha.
Evet, doğru.
burada has perfect tense algılamak için.
Doğru.
Yani cümleye baktığınız zaman evvela cümleyi bir ikiye bölüyorsun. Ana olarak ikiye bölüyorsun. Hani derler ya parçala böl yönet. Önce bir ikiye bölüyorsun. Subject, predicate. Kocaman bir subject, kocaman bir predicate. Sonra subject'in içindeki simple subject arıyorsun. Simple bulamazsan compound bulacaksın. Başka da çaren yok yani. Öteki tarafa geçiyorsun predicate'e. Diyorsun bunun içinde fiil ne diyorsun. Fiili buluyorsun increase diye ama o increase past tense'de de kullanılabilir. E demek ki bu has increased olması lazım. Bakın dikkat et. Sayıdan bahsettiği için number'dan bahset. Mesela businesses diyebilirdi burada. Dikkat edin, businesses. Businesses, eğer bu özne businesses olsaydı bu have olması gerekiyordu. Mesela iş yerlerinin anlamında söyleseydi businesses. Aslında businesses de orada da ben business yazdım. Businesses. The number. Number'dan bahsettiği için burası ne oldu? Has oldu. Gördünüz mü? E ben bu has'i nasıl almam burada? Has increased diye. E bu increased'i tek başına kullansam past tense anlamını verecek. Ama for'u kullanmış orada. For the past decade dediği için ne oldu? Perfect tense oldu. Şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlıyor musunuz arkadaşlar benim?